Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. Geçenki Among Us videosundan sonra bu videoyu yapacağız. Evet, Vote Ghost. Oğlum benim oyundaki karakterim Niyet Poaf bilmem ne. Aga bak, ben bakmadığımda siz göreceksiniz belki. Ama ben bakmadığımda bana hep imposter çıkıyor. Bu benim şansım. Yani iki de bu böyle oluyor. Bu arada benim karaktere baksanıza. Oğlum 5000'e şunu aldım. 5000'e şunu aldım ya. 5000'e şunu aldım ya. Allah benim belamı versin. Aga start. Start. İngilizcem de süperdir. <laughs> İngilizce'de bir bok bildiğim yok. İngilizce dersi görüyorum da aklımda bir tane bile şey tutamıyorum. Bir tek black sus, purple sus, ocelot, ocelot, o, muhillo, mu böyle bir şey diyeyim. Mesela diyelim imposter oldum, birini kestim. Birine shift shift oldum. Bu arada bana ikide bir shift shifter çıkıyor. Shift shifter'ın ne olduğunu bilmiyorsanız shift shifter rolü başkasının klanınıza girmenizi sağlar imposter olunca. Bu arada Phantom adında bir rol de var bilmeyenler için. Phantom'da görünmez yapıyor. Imposter olunca görünmez olma özelliği var. Bir tek arkadaşlarınız imposterlar, bir de ruhlar sizi görebiliyor. Tamam, başlattı. 3, 2, 1 başladık. Bakmıyorum. Siz görürsünüz zaten. Ben bakmıyorum. Ne çıkacak acaba? Ne çıktı? Lan bir şey çıkmamış hala. Ne çıktı? Bir şey çıkmamış hala. Aynen. Enginler nice. Neyse, Engin de güzeldir. Troll yaparız. <laughs> Aga bak, bu troll işini ben çok seviyorum. İnsanlar kesin İnsanlar gözümün önünde kesiyor. Geçenlerde yanlışlıkla ventten çıktım, adam gözümün önünde kesti. <laughs> Purple rengindeydi. Yani mor. Renkler ondan sonra cema. Bir bayağı bir şey biliyorum İngilizceden. Ama onun dışında bir bok bildiğim yok vallahi. 5, 10, 15. Şuraya bir tane daha dizilebilirdi ya. 15, 20 kişi oynanabilirdi bu. Oğlum geçenlerde bana neden acaba 6 tane imposter çıktı? Cihan diyorsa dur oğlum. I'm not voting on vote Cihan. Bir bak anlamıyorum. Oğlum ben ne alaka ya? Adamlar benden sonra kesti. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Evet. Yani imposter mı? Değilmiş. Was not an bilmem ne diyor. Bir bok da bilmiyorum ben. Bir bok bilmediğim için de. Ben bunu yapamıyorum. Beyler şimdi. Ana. <laughs> Allah belamı verdi bu arada. Şuraya. Allah belamı versin. Gel şuraya, gel şuraya. Ver ver ver. Ver ver ver. Viri, vri, vre, vre. Vre. Nerede buldun? Purple bilmem neymiş. Safe'miş. O değilmiş. Tabii bilmiyoruz. Imposter da olabilir. I'm Engineer diyelim. Enginer. Enginler. I'm Engineer. Şimdi kill diyorsun. Kim diyorsunuz siz? Oranga Via. Oğlum Allah beni kahretsin. Neyse. Şarjım da 10 kalmış. Evet, verdik oyumuzu yanlışlıkla. Burada değildi. Sakız burada değildi.
Gerizekalı gibi adam verdik ya. Imposter was anlamadım. Ben anlamadım. <laughs> Abi ben anlamadım. Oğlum şurada bir kill olayı olacak. %100 diyorum ha size. Şurada bir kill olayı olacak. Double kill aldılar. Hayır. Hayır, açın kapıyı. Cafeter IA. Cafeter IA. Aga bak, benim ölüyle alakam bile yok. Farkında mısınız bilmiyorum. NPC sorumuz. Oğlum bu gri benim rengimi çalmış bu arada. Bu arada bence de banana ya. Çok ya oradan gelmesi falan yok değilmiş ama. Aga bak ben gri ile beraberim. Bu ne? Aga ikidir ben reportluyorum.
Bu arada bu Maron mu Rose mu o renk işte benim impostor olmadığımı anladı bu arada. Çünkü o tarafa hiç gitmedim. Ben birazdan su içersem ayvayı yemedim demektir. Aga bak ben griden çok şüpheliyim. Bir ara yanımızdan gitti, ondan sonra kesildi zaten öyle. Bence de bu. Ben ne dedim? Ne? Aga bir imposter kaldı. Yapıyorum. 3, 7, 6, 8, 2. Ben şu Ross'tan hiç şüphelenmiyorum. Aga adam tek başına kaldı ya. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Eğer bak beyaz değilse ben mordan fazla fazla şüphelenirim. Kazandık. Türk var mı o? Türk var mı o? Bu arada 2025'e girmişiz. Kanalımızın 3. yılı. 5 gün öncesinden kutlayayım. Yani 2020 kutlayayım diyorum. 2025 bu arada yani nasıl diyeyim? Acaba 2025 nasıl geçecek? 2024'te kanalımı bayağı bir geliştirdim.
Ondan sonra arkadaşlarımla grup açtık. Bayağı bir şey oldu. Hayır bak. Bunlar yine benim rengimi çalmış bu arada. Aynen bu Ros bu arada. Pardon, bu Ros'muş, bu Koral'mış. Ben Ros'la Koral'ı çok karıştırıyorum. Neyse. Bakmıyorum, siz bakın. <coughs> Ya bak. Beyler ben gideceğim. Ne yapacağım biliyor musun? Burada troll atacağım. Onu double kill oldu. Bu arada oy vermeyenler impostor olabilir. Mesela beyaz. Şurada görevimizi yapalım. Ben armut değiller artık. Benim olmadığımı biliyorlar.
Beyler şu zonal poem denen renk, yani renk diyorum. Adam maron. Bir dakika, ben impostor olup geliyorum. Bir dakika. Ya kaç maçtır giriyorum giriyorum. Bir türlü impostor olamadım ya. Vallahi oldum, vallahi oldum sonunda ya Rabbi. Aga bakın şuradan gideceğim. Şu vente gireceğim aga, double kill atacağım. Şuraya. Aga görevimizi yapıyoruz gibi yapalım. Şuradan double kill at, double cool, double kill. Double kill. İşte o lavuğu atarız. Şimdi şuradan bir gidelim ha. Eyvah! Beni görmedi mi lan bu gerizekalı? Kim? Kim kim kim? What? What? I'm Jeff. I'm Kef. I'm Kef. I'm Kef. Shift shifted. Shift shifted. Shift shifted. Aga bak. Bak benden şüphelenmesinler diye. Ben değilim. Şüphe atacağım aga. <gasps> Aga şaka yapıyorsun. Ölmedim. Ana impostor gözükmüyor. Güzel, güzel. Aga bak. Ben şuraya bir gideyim. Vanish olalım. Apple yapmayacağım aga bir süre.
PR şimdi yapayım mı? Ne diyorsunuz? Hayır. Ayvayı yedik. 9 saniye. Yandım. 9 saniye yandım. Anasını sattığımın çocuğu. <laughs> GG. GG. Easy. Thanks. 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 Fink bayağı mal çıktı ha. Shift shifter işi dedim. Shift shifter rolü dedim. Adamlar inandı yemin ederim ya. Shift shifter rolüne inandılar ya. Ben orada dedim ki oh kurtulduk. I'm no sabotage. I'm killet. I'm not sabotage, I'm killet. Maksimum İngilizce. İngilizce. <coughs> Yemin ederim. Haram ettiler adamlar ya. Kesin onları kestim diye haram ettiler. Bu arada son anda orada eşit yerlerde olmasak bile onlar da double kill aldı ya. Orada dedim ki nasıl oldu lan bu? Ama sonra da ananı avradını. Eyvah yandık ha. Belirli bir mesafeyi görebiliyoruz sadece. Çok kısa bir mesafemiz var. Aga yanımızda kesilse göremeyeceğimiz bir mesafemiz var ha. Neyse bu videonun bu kadar olsun. İlk Among Us videomuzdu. Umarım.